27 Haziran 2025 günü Rusya Federal Güvenlik Servisi Yekaterinburg'da Azerbaycan kökenli Rus vatandaşlarının yaşadığı evlere baskın düzenledi. Gerekçe olarak seri cinayet ve gasp gösterildi. Soruşturmaya konu olan vakalardan bazılarının geçmişi 2001 yılına kadar uzanıyordu. Bu baskın sırasında Azerbaycan kökenli iki kardeş hayatını kaybetti. Kardeşlerin işkenceyle öldüğü iddia edildi. Darp, elektrik şoku, ağır fiziksel şiddet. Azerbaycan tarafının iddialarına göre kardeşlerin ölüm sebebi buydu. Rusya'da yaşayan Azerbaycan kökenli azınlıklara yönelik bu operasyona misilleme gecikmedi. 30 Haziran günü Sputnik Azerbaycan ofisine baskın düzenlendi. Ofisin yasa dışı finansman yoluyla faaliyetlerine devam ettiği öne sürüldü. Aralarında genel yayın yönetmeninin de olduğu 7 kişi gözaltına alındı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı resmi bir nota vermek üzere Rusya Büyükelçisini çağırdı. Aynı şekilde Moskova'da da Azerbaycan Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrılarak nota verildi. Ayrıca Rusya tarafından Azerbaycan'da gözaltına alınan gazeteciler hakkında rahatsızlık belirten açıklamalar geldi. İki ülke arasındaki gerilim devam ediyor. Azerbaycan, Rusya ile planlanan kültürel etkinlikleri iptal etti ve Rusya'dan gelecek bazı üst düzey yetkililerin ziyaretlerini askıya aldı. Şu günlerde ise Rus televizyon kanallarını yasaklamak, Rus okullarını kapatmak, müfredattan Rusçayı çıkartmak gibi ihtimaller konuşuluyor. Aslında bilindik hikaye. Bir tarafta eski bir Sovyet ülkesi var, diğer tarafta Rusya. Eski Sovyet ülkesinde Rus azınlıklar, kültürel hafıza, Sovyet döneminden kalma alışkanlıklar var. Rusya'da da kendini Sovyetlerin büyük mirasçısı olarak görme alışkanlığından ileri gelen müdahaleci bir tavır. Bir yerde uyum, döngü bozuluyor. Eski Sovyet ülkesi Rusya'nın hoşuna gitmeyecek bir şey yapıyor ya da Rusya'yı oyunun dışında bırakacak bir şey yapıyor. Ya da Rusya bir şey yapıyor, yanlış bir şey yapıyor ve karşıdan eski günlerin hatırına sineye çekmesini bekliyor. Neticede kavga çıkıyor. Sonra iki tarafta bir bir kozlarını oynuyor. Aslında son dönemde Azerbaycan ve Rusya arasında bir gerginlik olması için yeterince şey yaşandı. Hatırlarsanız geçtiğimiz yılın Aralık ayında Azerbaycan Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı Rusya'dan ateşlenen bir füzeyle vuruldu. Bu konuyla ilgili resmi bir özür dilenmedi, tazminat ödenmedi. Sadece bu bile iki ülke arasındaki ilişkileri bozmak için yeterliyken bir de Orta Doğu'daki karmaşık durumlar var. Daha önce Azerbaycan-İsrail dostluğundan, bu dostluğun arka planından bahsetmiştim bir videoda. Yakın zamanda İsrail ve İran arasında yaşanan çatışma da göz önünde bulundurulduğunda Azerbaycan-İsrail dostluğunun karşısına İran-Rusya dostluğunu koyabiliriz. Gerçi son çatışmada Azerbaycan'da Rusya'da en azından göründüğü kadarıyla son derece pasif bir konumda olsa da sonuçta Azerbaycan'ın İsrail'le dostluğu konusunda Rusya'nın genel tavrını tahmin etmekte zor olmasa gerek. Gerginliğin arka planında bu anlattıklarımdan biri olabilir. Belki hepsi olabilir. Belki de bardağı taşıran bir damla olabilir ve o da Paşinyan ve Aliyev'in son Türkiye ziyaretinde varılan bir anlaşma olabilir. Bence bu da son derece ilgi çekici bir iddia. Şöyle ki mesele Zengezur Koridoru. İddiaya göre tekrar belirtiyorum. Bu kavramı 2020'den itibaren ara ara duyduğunuzu tahmin ediyorum. Kulağa son derece sıkıcı gelebilir ama açıp şöyle haritayı bir incelersek çok daha eğlenceli olacaktır. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Burada Azerbaycan var, burada Ermenistan var, burada da Nahçıvan var.
Nahçıvan, Azerbaycan'ın ekslav toprağı, yani siyasi bakımdan Azerbaycan toprağı, Azerbaycan'a ait ama coğrafi açıdan Azerbaycan'la bir bağlantısı yok. Şu bölgede araya Ermenistan giriyor. Bunlar hep zamanında Sovyetler Birliği'nin belirlediği haritalarla ortaya çıkmış karmaşık durumlar ve günümüzün Sovyet mirası sorunları. Zengezur Koridoru 2020 yılında yaşanan 2. Karabağ Savaşı'nın Azerbaycan zaferiyle sonuçlanması ardından imzalanan Ateşkes Anlaşması'yla tohumları atılan bir ulaşım koridoru. Ateşkes Anlaşması'nın 9. maddesine göre Nahçıvan ve Azerbaycan'ı karadan birbirine bağlayacak, Ermenistan topraklarından geçecek bir yol inşa edilecekti. Edilecekti diyorum çünkü bu zamana kadar halen inşa edilmiş değil. Peki proje neden hayata geçirilemiyor? Çünkü Ermenistan toprakları üzerinden geçecek bir yolu koridor olarak tanımlamayı egemenlik haklarının ihlali olarak nitelendiriyor. Nahçıvan'dan Azerbaycan'a ulaşacak standart bir ulaşım hattı fikrinde ısrarcı Ermenistan. Yani sınır ve gümrük kontrollerinin yapıldığı, bir taraftan girilen, diğer taraftan çıkılan, tamamen kendi kontrolünde bir otoyol inşa etmek. Bu Ermenistan'ın sunduğu çözüm. Rusya tarafına gelecek olursak onlar barış gücü adı altında kendi denetiminde bir koridor istiyor. Rus barış gücü kontrolünde bir ulaşım koridoru fikrine de Azerbaycan sıcak bakmıyor. İşin bir de Türkiye tarafı var. Nahçıvan Türkiye'nin sınır komşusu. Haliyle Ermenistan üzerinden geçerek Azerbaycan'a ulaşacak bir koridor Türkiye'ye Azerbaycan ve Türk dünyasıyla doğrudan kara bağlantısı kazandıracak. Şu karman çorman denkleme şöyle bir göz atalım tekrar. Türkiye ve Azerbaycan tarafı Ermenistan'ın sınır ve gümrük kontrollerinden arındırılmış Rus barış gücünün de olmadığı tam manasıyla bir koridorla Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin, dolayısıyla Türkiye'nin Azerbaycan ve Orta Asya'daki Türk dünyasıyla doğrudan bağlantısının sağlanmasını istiyor. Rusya tarafı da böyle bir bağlantı olacaksa bunun Rus barış gücü kontrolünde olmasını istiyor. Ermenistan'da anladığım kadarıyla bir nebze huzur ve istikrar istiyor. Paşinyan iç politikadaki dinamiklerle baş edebilirse, Rus yanlısı kilise tarafından vatan haini ilan edilmez, darbeyle alaşağı edilmezse hem Türkiye ile hem Azerbaycan'la ilişkileri düzeltmek, daha çok işbirliği yapmak, ekonomiyi toparlamak, savaş ve buhran dönemini geride bırakmak istiyor. Geçtiğimiz Haziran ayında hem Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan hem de Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştirdi. İddia o ki bu ziyaret sırasında Zengezur Koridoru konusunda bir anlaşmaya varıldı. Detaylarını bilmiyoruz. Resmi bir açıklama yok. Bunun bir iddia olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Burada Rusya'nın hoşuna gitmeyen kısım şu ki iddia edilen bu anlaşma sonucu Rusya tamamen pasifize edildi. Koridorun açılması durumunda Rus barış gücüyle bölgede hakimiyet sağlamayı bekleyen Rusya'nın saf dışı bırakılması son gelişmelerin arkasındaki gerekçe olarak işaret ediliyor. İddiaya göre tekrar belirtiyorum. Henüz Zengezur Koridoru konusunda resmi bir açıklama yok. Ancak Türkiye'deki görüşmeden hemen sonra 25 Haziran 2025 tarihinde Paşinyan yönetimine darbe girişiminde bulunulması son derece düşündürücü. Ermenistan tarafında darbe girişimi, Azerbaycan tarafında da adı konulmamış bir gerginlik. Rusya bir yandan batıda Ukrayna cephesinde mücadele verirken, Kafkaslar'da da Ermenistan, Türkiye, Azerbaycan arasında oluşan işbirliğinin doğuracağı zararları bertaraf etmeye çalışıyor. Rusya açısından zarar şu: Batı'nın etki alanını Türkiye önderliğinde denetimi dışında kalan Ermenistan, Azerbaycan hatta sonrasında tüm Orta Asya üzerine genişletmesi. Bir kesimin düşündüğü ya da hayal ettiğinin aksine mesele Turan değil. Gerçekçi bakacak olursak bu yol Turan'a açılmaz, üzgünüm. Ya da Rusya'nın korktuğu, karşı çıktığı şey bu değil, huzursuzluğunun sebebi bu değil. Bu yolun Rusya kontrolü, denetimi ya da izni dışında açılması demek, Rusya'nın etki alanındaki pek çok ülkenin Batı'yla daha fazla etkileşime girmesi demek. Bana kalırsa Rusya'nın huzursuzluğunun sebebi bu. Rusya dış politikada çok tuhaf, anlaşılması ve yorumlanması çok zor olan bir ülke. Mesela 1990'larda Moldova'da ayrılıkçı Transdinyestleri destekledi. Bugün Transdinyestleri koruma görevini Rus ordusu üstleniyor. Ama mesela Transdinyester'i Rusya da tanımıyor. Belki de bu süper güç olmanın bir getirisidir. Bir oyun sergilemek, bir senaryo yazmak, oyun kurmak. Dediğim gibi yorumlamanın son derece zor olduğunu düşündüğüm olaylar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin yorumunuz nedir? Yorum kısmında buluşalım.